Hello, herkese merhaba. Evet, bugün hep birlikte 2022'ye geçerken yeni Project Pan'e başlayalım dedim. Hem sizler için böyle güzel önerilerim var, hem de yeni bir yıla başlıyorken neden hep birlikte bir Project Pan'e başlamayalım? Ama bunları yapmadan önce hatırlatmak istiyorum ki kanalıma abone olursanız, beğeni bırakırsanız, bir de yorum bırakırsanız süper olur. Nedense bunu videonun başında söyleyince işe yarıyormuş. Göreceğiz. Bekliyorum yani abone olmanızı. Neyse, tamamdır. Eğer ilk defa izliyorsanız merhaba, ben Deniz. Ve bu sene ilk defa Project Pan yapmaya çalıştım. Başarılı olduğum şeyler oldu, başarısız olduğum şeyler oldu. Bunun için ayrı bir video listem var. İsterseniz ona bir bakabilirsiniz. Ama tabii ki de aldığım dersler oldu. O yüzden bu sefer çok daha verimli bir Project Pan yapacağımı düşünüyorum. Sizlere de sordum neler yapayım vesaire bilmem ne diye. Ve güzel bir ürün skalası çıkardığımı düşünüyorum. O zaman hep birlikte bir yandan makyajımızı yapalım, bir yandan da Project Pan ürünlerimi sizlere göstereyim. Bu sırada siz de eğer başlıyorsanız hepsini aşağı yorumlara bekliyorum. Artık bu gidişle kontrol edeceğim. Bakın kim ne kadar ilerlemiş, kim neleri değiştirmiş vesaire. Hepsini hep birlikte göreceğiz. Neyse, cilt bakımımı yaptım. O tamamıyla apayrı bir konu. İsterseniz onunla ilgili de yeni cilt bakımı sizin için çekerim. Ama şimdi bugün olduğu gibi makyaj ürünlerine yöneliyoruz. Şimdi ilk olarak evet, kremi vesaire sürdüm ama buraya oturana kadar cildim biraz daha kurudu. O yüzden bir nemlendirme ihtiyacı duyuyorum. Şöyle herhangi bir sevdiğiniz setting spray olur, bir şey olur. Ne varsa onunla böyle yüzünüzü ıslatın. Çünkü bence makyaj daha iyi akıp gidiyor. Ama normal hayatta kremi sürüp hani hafif bekleyip makyajınızı yaptığınızda zaten böyle şeylere gerek kalmıyor. Ya evet, başlayalım o zaman. İlk önce kapatıcımı süreceğim. Bu Nars'ın Radiant Creamy Concealer'ı en sevdiğim kapatıcı biliyorsunuz. Aslında bitmek üzere ama inatla dayanmaya çalışıyorum. Şuramda bir pıtırcık çıktı. Burayı kapatalım. Şöyle bir artı, böyle bir artı ve yeter. Bakalım <laughs> aramızdan büyük ihtimalle ilk ayrılan bu olacak ama direniyorum. Biliyorsunuz bir kapatıcının suyunu nasıl çıkardım. Hele ki o LA Girl'den. Eski izleyenler bilir. Ve ikinci olarak ise yüzüme Charlotte Tilbury'nin bu Hollywood Flawless Filter'ını süreceğim. Bu böyle ilginç bir ürün. Hani isterseniz baz gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz highlighter gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz fondöten gibi de kullanabilirsiniz. Ben bunu fondöten gibi kullanacağım. Aslında fondöten gibi de değil. Şöyle uyduruktan hani tint gibi Biliyorsunuz fondöteni pek sevmiyorum ama bu sıralar ışıltılı ciltleri seviyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi bunun hepsini bu sırada kullandıklarımı geri makyaj çantama koyuyorum çünkü karışmasın. Ondan sonra size eksik ürün söylüyorum ve üzülüyorum videonun sonunda. Bunların hepsini bir dağıtalım şimdi ve benimle gurur duyun. Tati'nin bu Blendiful'u uzun zamandan sonra öyle bir yıkadım ki, hani daha önceden de yıkadım ama uyduruktan adeta sıfır oldu. Kendimle gurur duydum. Ama <laughs> yani kaç dakika uğraştım bilmiyorum açıkçası. Evet, bunu böyle bakın. O kadar güzel, hemen kolayca dağılıyor ki hem de sizin için de videoya zaman kazandırmış oluyor. Ya evet, bu sırada sizler ne yapıyorsunuz? Yeni yıl için heyecanlı mıyız? Hani ben bir şey diyemeyeceğim artık. Bilmiyorum, heyecan meyecan pek bir şeyde kalmadı. Normal bir gün gibi yaşıyorum. Ama makyaj konusunda heyecanlıyım. Burada ilk defa açıklıyorum ve evet, galiba bu sene no buy yapacağım. Hani tabii ki de bütün kapatıcılarım biterse kapatıcı falan alacağım. Öyle şeyler alacağım. Ama onun haricinde hiç ama hiçbir şey almamayı düşünüyorum. Bu seneki yalan dolanımı da zaten onunla ilgili videoları da çektim. Bu sene hiçbir şey almayacağım dememiştim açıkçası. Ama olabildiğince aza indirgediğimi zannederken aslında yine almışım bir şeyler. Yani bakalım. 2022'de gerçekten hiç ama hiçbir makyaj ürünü almayı düşünmüyorum. Dediğim gibi yani bir şey tamamen bitmediği sürece. Ve evet, yüzümde bütün krem ürünleri sürdüm. Şimdi ise şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Biliyorsunuz fondöten ya nedense beni artık o kadar rahatsız ediyor ki. Tabii ki de özel günlerde vesaire sürüyorum. Ki aslında o da yalan. Genellikle tint falan sürüp üstünden pudrayla geçiyorum. Şimdi ne yapacağım? Bu sıralar sevdiğim bir teknik. Böyle bende loose bir pudra var. Bare Minerals'ın markasının hiçbir önemi yok ama renk veren pudra özetle. Herhangi bir pudrayı alıp, yani siz de yapabilirsiniz ki belirtmek istiyorum. Benim cildim kuru bir cilt. Yani ona rağmen böyle bir şey yapıyorum. Neyse. Böyle pudrayı alıp bayağı dağılıyor. Şöyle bütün yüzüme bolca sürüyorum. Şöyle hem de parlaklığı. Şöyle yapayım bir dakika. Pintiliğinde lüzumu yok. Tamamdır. Buraya döktüm. Her yer. Bu bildiğiniz aslında renk veren, hani cilt rengini eşitleyen bir pudra olarak geçiyor. Şöyle bütün yüzüme sürdüm. Bakın o altında o parlak Charlotte Tilbury kaldığı için hala bir ışıltı söz konusu pudra sürdüğüm halde. Tamamdır. Bunu böyle yapıp ondan sonra şöyle Tekrar yüzümü ıslatıyorum ve aslında fondötene dönüşmüş oluyor. Hemen bir bakalım yakından. Evet. Hem o çok kuru görüntü kalmıyor, çok mat görüntü kalmıyor. Hem de böyle daha doğal bir görüntü sağlanıyor. Yani eğer siz de pudra, mesela ben hiç sevmem o pudra sürünce, neden ona? Ayva tüyü mü, şeftali tüyü mü? Yani onlar görünür ya, böyle yapınca onları da engellemiş oluyoruz. Ve evet, bazımızı hazırladık. Şimdi o zaman yüzümüzün geri kalanına gelelim. En son göze geçeceğim. Çünkü orada önereceğim bir sürü güzel palet de var. Ama bir şey söylemek istiyorum. Hani normalde dediğim gibi bunu fondöten gibi kullanıyorum. Eğer fondöten kullanmayacaksam ama sadece gözümün altını veya belli yerleri sabitlemek istiyorsam bu seneki Project Pan'imden kalan bu Fenty'nin Invisamatte'ini böyle sadece, yani şu anda bunu yapmam gereksiz ama size göstermek için yapıyorum. Şöyle gözümün altına geçeceğim veya gerekli gördüğüm yerlere. Ayrıca bunun yolculuğunu da merak ediyorsanız gidin gerçekten o listemi izleyin. Bu var ya, yalnız güya yeni bir ışık aldım. Bir şekilde çözeceğiz bu ışık olayını. 2022'de bunu da çözeceğiz. Ya bu gerçekten sıfır gibiydi ve şu anda bayağı panolaşmış durumdayım. Hatta 2022 için böyle ilk bir fotoğrafı da oluşmuş olsun. İlerleyen zamanlarda görürüz nasıl bir ilerleme olduğunu. Neyse tamam, artık gerçekten bazımız bittiğine göre şimdi yüzüme gelebilirim. Tabii normalde bu kadar yüzüme pudra sürmeyecektim ama yani bu üründe bir şey fark etmiyor. Em Cosmetics'ten şöyle iki tane serum allık kattım. Ya bu sırada ben söyledim mi? 6 aylık project pan yapmayı düşünüyorum. Neyse. Niye söylemediğimi hatırladım çünkü daha paletlerimi göstermedim. Neyse, bu ikisini kattım ve ben bunları birlikte kullanmayı seviyorum. Hiç merak etmeyin, o kadar fazla serum allık çıktı ki yani aynısını istiyorsanız. Hatta bence Missha'nınki daha güzel. Gidip ona bir göz atabilirsiniz. Ya benim bunu koymamın amacı artık bozulacak gibi geldiler bana. O yüzden eklemek istedim. Hafifçe dağıtalım. Ya o kadar az ve yumuşacık bir renk veriyor ki bunu yüzümde hiçbir şey yokken hani sadece bunu sürüp çıkmayı seviyorum açıkçası. Ama böyle tam bir makyaj yapıldığında tabii ki de birazcık az kalıyor. Tamamdır. Bakın iki tane <laughs> rengi hayvan gibi karıştırmama rağmen böyle doğal bir görüntü sağladı. Tabii böyle serumlar kullanıldığında, hani sıvı ürünler kullanıldığında sabitlemek lazım. Ha, sabitlemeyi de bilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Gerçekten bence makyajda kural yok. İnsanlar zorla bir kalıba sokmaya çalışıyor ama öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum. Neyse, ben 6 aylık Project Pan'im için bu Bourjois diye bir marka vardı, hatırlar mısınız? Ve ben o markayı çok seviyordum. Şimdi bunun yaşını, bu ürünün yaşını söylemeyeceğim bile.
Çünkü gerçekten Covid 2022 falan olmuş <laughs> olabilir senesini söylersem. Ama ya bu sene bunu bitirmek istiyorum. Yani bu seneki allığımız bu şekilde. Şimdi o yüzden üstünden bununla geçeceğim. Bu markayı niye Türkiye'den gönderdiler? Hiçbir fikrim yok. Gerçekten başarılı bir markaydı ama hatırlıyorum. Yine diğer markalara göre biraz daha pahalı bir markaydı. Ya bakın böyle çok güzel tam bir şeftali rengi var ve kokusu o kadar güzel ki parfüm gibi. Büyük ihtimalle iyi bir şey değil ama olsun. Yapacak bir şey yok. Highlighter olarak Becca'nın Opal Highlighter'ı tekrar bizimle. Çünkü bitmiyor. Ya highlighter bitiren varsa gerçekten tebrik ederim. Bir daha asla ama asla highlighter almayı düşünmüyorum. Olanları da göndermeyi düşünüyorum. Çünkü onlar bitmeyecek. Ömrüm boyunca şey yapsam, kullansam bitmeyecek. Of ya, bunu da her kullandığımda renginin ne kadar güzel olduğunu hatırlıyorum. Tamamdır. Ve en son olarak ise yüzüme yine en ama en sevdiğim bu Physicians Formula'nın Butter Bronzer'ını süreceğim. Hemen şöyle göstereyim. Bu da nerede olduğumuzu gösteren bir şey olsun. Buna da bu sene başladığımda, bu sene dedim 2021'in başında başladığımda asla ama asla pan görünmüyordu. Ve o kadar çok kullandım ki hala bitmedi. Yani bundan anlayacağınız makyaj malzemelerimiz zannettiğimizden çok ama çok daha fazla dayanıyor. O yüzden öyle depolamaya vesaireye hiç ama hiç ihtiyaç yok. Ya maalesef ki öyle bir huy oluştu hepimizde. Yani anlıyorum çünkü ben de o amaçla, eskiden o amaçla yapmıyordum <laughs> ama son zamanlarda o amaçla yapmamın sebebi yani her şeyin fiyatı o kadar artıyor ki uygun bulmuşken alayım, depolayayım gibi bir mantık oluyor. Ama işte yani kullanmayıp bir kenarda duran ürün de sonuçta paranızı alıp bir kenara koymuşsunuz gibi. Artık o bozuldu mu, bozulmadı mı, sıra gelecek mi? Kim bilir. Yani bu sene öğrendiğim şeylerden biri artık <laughs> asla ama asla depolama yok. Ve evet, o zaman yüzümüz tamamıyla bitmiş durumda. Artık paletlere gelebiliriz. Şimdi bu 6 ay için 3 tane palet seçtim ama hiç merak etmeyin, bence güzel bir ilerleme olacak. Çünkü gerçekten çok düşündüm. İlk paletim Colourpop'tan böyle Yes Please diye bir palet. Şu şekilde göstereyim renkleri. Ve gördüğünüz gibi bunu da ya bir defa ya <laughs> iki defa, onları da Video çekerken kullanmışımdır. Şimdi hiç merak etmeyin, Colourpop'u nereden bulacağız vesaire. Size aynılarını buldum. Aynı renkleri buldum. Hem isterseniz Sephora'dan alabilirsiniz, isterseniz böyle Gratis'ten, Watsons'dan bulabilirsiniz. Birinci önereceğim şey Natasha Denona'nın Sunset paleti direkt. Renkler bile aynı. Hatta sizin için fotoğrafını dahi buldum. Onu da kenara köşeye bir yere koyarım. Onun haricinde yine eğer elinizde varsa, şu anda galiba Sephora'da satışı yok. Ama eğer elinizde varsa Huda Beauty'nin Coral Obsessions isimli olan paleti de gayet buna benzer bir palet. Ama bence en güzeli ve en verimlisi diye düşündüğüm, hem de böyle Türkler için bir gurur kaynağı, Revolution'ın Sebile ile yaptığı koleksiyonlar olan Day 2 paleti diye geçiyor zannedersem. Renkler direkt aynı, hatta ekstrası var. Hatta bu sene meşhur olan, moda olan o yeşil de var. Gerçekten çok güzel bir palet. Hatta almamak için kendimi çıktığından beri çok zor tuttuğum bir palet. Eğer bu tarz renkler arıyorsanız veya da hani doğal renkleri seviyorum ama arada böyle turuncudur, şudur, budur, çok hafif renk karıştırayım diyorsanız bence çok ama çok başarılı bir palet. Yani Cruelty Free'de ve aralarından en uygun fiyatlısı da o zannedersem. Sizin için tabii ki de onun da fotoğrafını bulup koyarım. Ama hani bunlara ek olarak yine ne önerebilirim? Bu dediğim paletler direkt aynı renge sahip paletlerdi. Ama ben yine de hani böyle turunculu paletlerden hoşlanıyorum. Ne önerebilirsiniz derseniz aklıma direkt iki tane öneri geliyor. Birincisi Urban Decay'in Naked Heat paleti. İkincisi ise onun <laughs> aynısı olan Flormar'ın paleti. Onu da yani bu sıralar bayağı andım ama gerçekten iki tane aynı palet. İkisinin de resmini koyarım. Ve bununla ilgili daha önceden de çok konuştum. İsterseniz eğer o <laughs> videoyu bulursam kanalımda ararsanız bulursunuz. O ikisini karşılaştırdığım bir video da var. Yani öyle turunculu sıcak renkler arıyorsanız ama bence kahverengi veya mavi gözlüyseniz o Flormar veya Heat'e yönelin. Eğer benim gibi daha yeşile dönük veya ela gözleriniz varsa bence diğer dediğim Sebile'nin paleti, Natasha Denona veya Huda çok daha iyi olacaktır. Ve evet, o zaman ilk paletim bu şekilde. Bence çok güzel kullanacağız. Açıkçası yani dürüstçe söyleyeyim, bu paleti seçmemin tek sebebi, bilmiyorum, bu sıralar bu turuncuya taktım ve bu turuncuyu istedim. Yani işte bu şekilde. Gerçekten bu turuncu yüzünden seçmiş olabilirim. Ama hiçbir önemi yok. Bakın burada hani <laughs> benim yaptığım hep bütün gözümü ten rengine boyarım ya, o var. Güzel koyu bir kahve var. Güzel geçiş tonları var. Yani ve bir tane kırmızım var. Biliyorsunuz kırmızı olmadan olmaz benim için. Yani iyi bir şekilde idare edebileceğimi düşünüyorum. 6 aylık bir süreç olduğu için Ve bu süreçte de ben pembesiz ve morsuz yapamayacağımı düşündüm. Onun için bu paleti ekledim. Bu da yine Colourpop'un Sailor Moon paleti. Şimdi hani gerçekten ne olur <laughs> demeyin Deniz bu paletler yok diye. Ya sırf pembe ve mor için bu paleti seçtim. Onun haricinde kalan renkler olduğu gibi zaten nude renkler. Yani şunun hepsinde olan veya dünyadaki bütün paletlerde olan renkler. Yani çok istiyorsanız siz de pembe ve mor tekli far alıp benimle aynı kombinasyonlara düşebilirsiniz. Ve üçüncü paletim ise, bunu normalde koymayacaktım. Hani kendim gizli gizli özel hayatımda kullanacaktım. Ama dedim yalana dolana gerek yok. Başarısız olursak da oluruz. Yapacak bir şey yok. Üçüncü paletim ise Charlotte Tilbury'nin bu paleti, olduğu gibi yüz paleti. Yani bayağı iyi durumda. Neden? Çünkü ben bunu çalışırken kullanıyordum ve sadece bunu kullanıyordum. İşte her gün bir paleti kullanırsanız ne hale geliyor? Bu şekilde görebilirsiniz. Bunu bitireceğimi düşünüyorum. Bitirebileceğimi düşünüyorum ve bunlarda da güzel ilerlemeler yapacağımı düşünüyorum. Diğer paletlerimi ortadan kaldırdım. Asla ama asla hile yapmayacağım. Ve 6 ay boyunca bunlarla, sadece ama sadece bunlarla birlikteyiz. O zaman bugün ne? Yani bununla makyaj yapmamın bir manası yok. Bir kenara bırakıyorum. Ama bakalım bununla yapalım bence. Çünkü ya bununla ilgili çok konuştum buradaki renklerle ilgili. Hatta direkt şuradaki 3 rengi kullanayım diyorum ha. Ne dersiniz? Hatta şöyle 4'lü yapalım. 4'lü yapmazsam olmaz. Tamamdır. O zaman böyle ne yapayım? Bence hızlı bir montaj yapayım değil mi? Böyle her seferinde şimdi bunu alıyorum, <laughs> burama bunu sürüyorum falan dememe gerek olduğunu düşünmüyorum artık. Ya evet, tamamdır, o zaman hemen hızlı çekime geçelim.
Evet, makyajımızın son hali bu şekilde. Şöyle göstereyim. Net bir şekilde belli oluyordur umarım. Ayrıca rimel olarak da Milk Makeup'tan bu rimeli kullandım ama hiçbir önemi yok. Zaten bitmek üzere. Bitsin, yenisine hep birlikte başlayacağız. Yani bu Project Pan'de bizi ilk bırakacak ürünler rimel ve büyük ihtimalle kapatıcı. Neyse ya, bunlar bittikten sonra tamam, gözüme hani bütün makyajı yaptım vesaire ama hani 6 ay boyunca dediğim gibi sadece bunlarla idare edeceğimden dolayı kahverengi ve siyah kalem de ekledim. Yani markasının hiçbir <laughs> önemi yok. Merak ediyorsanız Charlotte Tilbury bunlar. Ama eskiden, bakın eskiden olsa bunları kullanmaya kıyamazdım. Ama artık ne kadar saçma bir şey olduğunu <laughs> fark edip bunları direkt Project Pan'ime koyuyorum. Neyse, özetle kahve ve siyah kalem. Normal eyeliner koymadım çünkü nedense özellikle son 1-2 senedir normal eyeliner'ın görüntüsü kendimde pek beğenmiyorum. Ama daha böyle yumuşak geçiş olan, işte kalem olsun, far olsun, onlar çok hoşuma gidiyor. Bu sırada bir de Kiko'yu da ekleyebilirim. Onu bulamadım çünkü daha yeni kullandım ama eğer bulursam onu da ekleyeceğim Project Pan'e. Aklınızda kalsın. O da geçen seneden hani bu seneye gelen bir ürünümüz. Neyse. Ve gözümün içine de en sevdiğim kalemlerden biri Rimmel London'ın bu nude kalemi. Yani şöyle göstereyim, asla çekiştirmeden ucunu açtığınızda kayıp gidiyor. Böyle bir boyama şekli daha yok. Ama maalesef ki cruelty free bir marka değil. Ama yani sonuçta nude bir kalem. Eminim ki her markada bulabilirsiniz. Sadece yumuşak olmasına dikkat edin. Hani ne kadar az gözümüzü çekiştirirsek o kadar iyi. Bu da yine 2021'den 2022'ye bizimle gelen bir ürün. Ve o zaman kaşlarımızı yapalım artık. Kaşım için ise bu sene Benefit'i bitirdim. Şimdi ise yine onun devamında kalmış olan Anastasia Beverly Hills'in bu kalemini kullanacağım. Aslında başka bir şey koymak istiyordum. Ama bu geçen seneden kaldığı için bununla devam edeceğim. Neyse, bunu seviyorum böyle çok ince uçlu, o yüzden kolay biteceğini de düşünüyorum. Ya aslında yazık. Ya ürünlerin kolay bitmesini istemiyorum. Ne para verdiysem onun karşılığını almak istiyorum ama o kadar uzun zamandır bunlar benimle ki yani bozulmadan kullanıp bitirmek çok daha işime gelecektir. Evet, böyle ince uçlu olduğunda da gayet doğal, güzel bir görüntü çıkıyor. Tamam, bu kadar yeter. Daha fazla kaşlarımla uğraşmak istemiyorum. Ve bunların üstüne ise biliyorsunuz şeffaf jel kullanmayı çok seviyorum. Body Shop'un bu kirpik veya kaş için ne isterseniz bunun için olan şeffaf jeli. O soap brows olayını yapamıyorum ama Onun yerine bu jeli rahatlıkla kullanabilirim. O garip görüntüyü yapmıyor ya. Ne diyeyim? Sanki mumlamışsınız gibi görünüyor normalde onlarda kaş ama bu gayet doğal duruyor. Bu sırada bu ürünlerin hiç ama hiçbirine gerek yok. Normal bir şeyin fırçasıyla hani saç spreyi vesaire bilmem ne sıksanız yine kaşlarınızı hatta çok daha fazla sabit tutabilirsiniz. Yani bu yeni moda olan bir şey değil. Makyaj dünyasında senelerdir kullanılan bir trik ama günümüzde bayağı bir moda oldu. Ya evet, kaşım için de bu kadar yeterli. Dudağımıza gelecek olursak da dudağım için yine birkaç ürün seçtim. Son birkaç aydır gerçekten hiç mutlu değilim. Neden bir dudak ürünü seçemiyorum? Hiç ama hiçbir fikrim yok. Neyse ama seçtim bir şeyler. Büyük ihtimalle de verimli bir bitiş olmayacak ama yapacak bir şey yok. Sadece bitirebileceğim şeyler hemen gösteriyorum. Bu dediğim gibi bitti sayılır. Nars'ın bu dudak kremi. Gördüğünüz gibi bu kadar kaldı zaten. Ama daha bir sürü yedeği var. Onun haricinde yine Nars Orgasm'ın bu lip oil'i yine bayağı yarılanmış durumda. Hani bunlar bitebilir. <laughs> Fakat onun haricinde önümdeki ürünler nasıl bitecek bilmiyorum. Nars'ın bu Dolce Vita normal rujunu koydum. Sizlere rengini şöyle süreyim mi? Hadi süreyim ya, ne olacak? Dolce Vita bu şekilde. Ondan sonra Yves Saint Laurent'den bu 23 numaralı ruju koydum. Bu da artık yani kötü olacak. Bunları bitirmem lazım. Bunun güzelliği öyle tint gibi. Ve bu renk 23 numaralı renk benim dudağımla bayağı benzer bir renk. Hani niye kullanmıyorum? Hiçbir fikrim yok. Evet, bu da böyle. Bunun haricinde başka Missha'nın bu B01 rengi. Buna bayılıyorum. Hissiyatına da bayılıyorum. Bakın böyle. MAC'in Mull It Over isimli. Neydi bunlar? Powder Kiss serisi. Yalnız ne kadar farklı renkler seçmişim yine ya. Gerçekten. Ha tamam, farklı. Evet. Ama yani yine bir aynılık var. Ve ondan sonra ise şöyle Guerlain'ın bir tane kırmızı ruju var bende. Bunu böyle tint gibi kullanmayı çok seviyorum. Şöyle çok güzel. Kırmızı da denmez buna. Hani böyle koyu, bordo vesaire öyle şeyler. Yani bu da bizimle. Ondan sonra Clinique'in Black Honey'sini de koymaya karar verdim. Dediğim gibi çok sevdiğim ürünlerden biri, bitmesin diye kullanmadığım ürünlerden biri. Ama yani kullanacağım. Artık yapacak bir şey yok. Bu da bayağı sıfırdı aslında bu ay. İlk defa bu ay kullandım. Şöyle hafif bir azalma görebilirsiniz. Ve başka bakıyorum. Charlotte Tilbury'den bir tane kırmızı ruj koydum. Yani eskiden kış ayı geldi mi kırmızı rujsuz yapmazdım. Bu ay çok boşladım.
Evet, bu da böyle çok güzel bir kırmızı, canlı bir kırmızı. Ve bunlara ek olarak da şeffaf bir gloss koydum. Hani hiç renkli glosslarla uğraşamayacağım. Eğer gloss istiyorsam bu şeffaf gloss'u kullanacağım. Ve iki tane de dudak kalemim var. Biri MAC'in Whirl kalemi. Şöyle şey yapayım. Bir de yine Charlotte Tilbury'nin Pillow Talk kalemi. Bu şekilde göstereyim. 6 ay boyunca bunlarlayız. Bir tane de nude koysaymışım iyiymiş. Duruma göre ben bir tane de nude koyacağım buraya. O zaman bunlara ek olarak ekleyeceğim. Tabii dudağımda bu yeterli oldu mu? Olmadıysa abartabiliriz bir şeylerle daha. Hadi abartalım, her şeyi sürelim. Pillow Talk da dahil. Şöyle çizeyim. Ya bunları ek olarak Kiko'nun bir göz kalemine bir de nude bir kalem koyabilirim diye düşünüyorum. Yani rujlarda pek başarılı olacağımı <laughs> dediğim gibi düşünmüyorum ama göreceğiz. Şöyle üzerine de Dolce Vita ruju süreyim. Normalde Dolce Vita kırmızı tonlu bir şey ama bu da ne diyeyim nude'a yakın bir renk. Fakat fena değil. Ah pardon, son bir ürünüm daha var. Bu da Body Shop'ın, gerçekten aldığım günden beri kullanıyorum. Benimki Red Pomegranate isimli olan 003 numaralı olan tinti. Yani dudağıma, yanağıma, gözüme, her yerime bunu sürüp çıkıyorum sadece. Yani yüzümde hiçbir şey olmadığı zaman. Bakalım ne zaman bitecek. Yani gerçekten aldığımız günden beri kullanıyorum. Yani öyle tembel günler içinde bu başarılı bir ürün oluyor. Ya evet, o zaman tamamdır. Gerçekten bütün ürünlerim bitmiş durumda şu anda. Ve asla ama asla değiştirmeyeceğim. Sadece bu çantayla yaşayacağım ve hile de yapmayacağım bu 6 ay boyunca. Bakalım nasıl geçecek. Ya evet, o zaman 2022 Project Pan ürünlerimiz bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi paletler hani bayağı yeni paletler. Rujların çoğu dokunulmamış rujlar. Ya heyecanlıyım. 6 ayın sonunda nelerin biteceği konusunda heyecanlıyım. Şimdi yine ilk defa izleyen varsa söylemek istiyorum. Her ay sizlere update vereceğim tabii ki de. Her ay bu paletlerle farklı makyajlar da yapacağım. Yani göreceğiz. Hep birlikte ilerlemeleri göreceğiz. Ya evet, tamamdır o zaman. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.